Evet, burası Antalya'nın görünmeyen yüzü.
Gel gel.
Tabii ki herkes Antalya denince şey zannediyor, e, eğlence, tatil değil.
Sağ ol kardeş.
Antalya'nın bu ka- o kadar çok fazla görünmeyen yüzü var ki, daha doğrusu kimsenin görmek istemediği yüzü var. Ama lütfen bu yüzü görün. E, Türkiye'nin hemen hemen her yerinde bir görünmez yerler var. Ve bu insanlar bizim insanımız, senin, benim, komşumun çocuğu ya da yeğenimiz ya da kardeşimiz, evladımız. Görme, görün lütfen. Bu, bu insanları görün. Ve bu insanlar var. Ve bir çare bulun. Lütfen benim gördüklerimi siz de görmeye çalışın. Bir çare bulun. Yeter artık. Ya yeter, ben artık dayanamıyorum. Bazı yerlerde çekim yapmıyorum.
Herkesi çağırın.
Ben böyle yardım edince işte bazı
Ellerinize sağlık.